Merhaba kıymetli dinleyenler. Bu akşam sahne yine Galatasaray'ındı. Yunus Akgün hem golü hem de asistiyle maçın yıldızıydı. İlk yarıda bulduğu golle kapıları araladı. Ardından Icardi'ye yaptığı asistle işi kolaylaştırdı. Galatasaraylı taraftarlar hücum hattının yeniden canlandığını izledi. İkinci yarıda sahneye çıkan isim ise Torreira oldu. Ceza sahası dışından yaptığı katkıyla Galatasaray farkı üçe çıkardı ve oyunun tüm kontrolünü aldı. Konyaspor ise umutla bir gol bulsa da bu yalnızca teselli niteliğindeydi. Çünkü Galatasaray'ın temposu, gücü ve oyun iştahı rakibine şans tanımadı. Son düdükle birlikte skor tabelasında Galatasaray üç, Konyaspor bir yazıyordu. Ama asıl yazılan şey Galatasaray'ın bu sezonki kararlılığı, geniş kadro derinliği ve şampiyonluk yolunda giderek artan özgüveni oldu. Bu takım her maçı final gibi oynuyor ve taraftarına biz buradayız mesajı veriyor. Ben Gökhan İlhan. Yeni bir sesli köşe yazısında görüşmek dileğiyle.